Sabır ve dayanıklılık eğitimi. Allah, sevdiği kullarını yalnızlıkla sınayarak onlara sabrı ve dayanıklılığı öğretir. İnsan, genellikle kolaylık içinde sabrını ve tevekkülünü tam anlamıyla test edemez. Ancak yalnızlık ve zorluk dönemleri kişinin sabrını artırması, Allah'a olan güvenini pekiştirmesi ve ruhunu güçlendirmesi için birer fırsattır. Bu dönemlerde kişi, Allah'tan başka bir sığınağının olmadığını fark eder ve tüm gücüyle ona yönelir. Sabır, kişinin yalnızlıkta öğrendiği en büyük erdemlerden biridir. Hazreti Ömer bin Hattab, İslam'ı kabul etmeden önce güçlü, sert ve korkulan bir liderdi. Ancak İslam'ı kabul ettikten sonra bu güç ve sertliğini Allah yolunda sabır ve adaletle birleştirdi. Hilafeti döneminde birçok zorlukla karşılaşmış, pek çok kez yalnız kararlar almak zorunda kalmış ve ağır yükler taşımıştır. Halka adaletle hizmet etmek için zaman zaman yalnız kalarak tefekkür etmiş ve kendini hesaba çekmiştir. Onun şu sözü, yalnızlıkta sabrı ve kendini değerlendirmeyi ne kadar önemsediğini gösterir. Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin ve amellerinizi tartın. Hazreti Ömer, yalnızlık anlarını bir muhasebe ve sabır eğitimi olarak görmüş, bu süreçte Allah'a olan bağlılığını derinleştirmiştir. İslam'ın en büyük liderlerinden biri olarak karşılaştığı tüm zorlukları sabırla karşılamış ve Allah'a tevekkül ederek üstesinden gelmiştir. Yalnızlık, insanın sabır ve dayanıklılık erdemlerini geliştirmesi için önemli bir fırsattır. Zorluklara göğüs germek, insanın hem ruhunu hem de imanını güçlendirir. Kur'an-ı Kerim'de bu gerçek şöyle ifade edilir. Ey iman edenler! Sabır ve namazla Allah'tan yardım dileyin. Şüphesiz ki Allah sabredenlerle beraberdir. Bu ayet, sabrın ve Allah'a yönelmenin zorluklar karşısında ne kadar önemli olduğunu hatırlatır. Yalnızlık, insanın sabırla Allah'a sığınmasını ve her türlü sıkıntıya dayanıklılık göstermesini öğretir. Sabır, yalnızlıkta öğrenilen ve kişinin imanını güçlendiren en değerli özelliklerden biridir. Allah, bu süreçte kulunun hem ruhunu hem de karakterini güçlendirmek için ona sabrı öğretir. İnsan, yalnızlıkta sabrın önemini daha derinden anlar ve bu sabır sayesinde zorlukların üstesinden gelir. Yalnızlık bir terk edilmişlik değil, sabır ve tevekkül eğitimiyle insanın olgunlaşmasını sağlayan bir rahmettir. Allah sabreden kullarını sever ve onları en güzel şekilde ödüllendirir. beş. İlahi hikmeti anlama ve derinleşme. Allah sevdiği kullarını yalnızlıkla sınar ve bu süreçte onlara ilahi hikmeti anlama ve derinleşme fırsatı verir. İnsan günlük hayatın koşturmacası ve dünya meşgalesi içinde Allah'ın hikmetlerini görmeyi ve anlamayı ihmal edebilir. Ancak yalnızlık kişinin tefekkür etmesine, kainattaki düzeni, hayatındaki olayları ve Allah'ın planlarını daha derin bir şekilde kavramasına olanak tanır. Bu süreçte insan olayların sadece görünen tarafını değil, ardındaki hikmeti ve rahmeti görmeyi öğrenir. Yalnızlık, insanın sadece çevresindeki olayları değil, kendi iç dünyasını da keşfetmesine olanak sağlar. İnsan, bu dönemde neden bazı şeylerin hayatında olduğunu ya da olmadığını anlamaya başlar. Allah'ın her olayın ardında bir hikmet olduğunu bildiren ayetleri yalnızlık anlarında daha derin bir anlam kazanır. İnsanın kalbi dünya meşgalesinden arındığında Allah'ın mesajlarını daha açık bir şekilde hisseder. Hazreti Ebu Bekir, İslam'ın en zor dönemlerinde sabrıyla, tevazusuyla ve derin imanı ile öne çıkmıştır. Peygamber Efendimiz Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem en yakın dostu olan Hazreti Ebu Bekir, hicret sırasında Sevr mağarasında Allah'ın hikmetine ve korumasına olan güvenini göstermiştir. İkisi birlikte mağarada saklanırken, müşriklerin onları bulmaya çok yaklaştığı anlarda bile Hazreti Ebu Bekir'in derin imanı ve Allah'ın planına olan teslimiyeti dikkat çekicidir. Peygamberimiz ona şöyle demiştir: "Üzülme, şüphesiz ki Allah bizimle beraberdir." Bu olay yalnızlık ve tehlike anında Allah'ın hikmetini anlamanın ve ona güvenmenin ne kadar önemli olduğunu gösterir. Hazreti Ebu Bekir, Allah'ın planlarına tam bir teslimiyetle bağlı kalarak yalnızlığın aslında bir terk edilme değil, Allah'ın rahmetini ve hikmetini hissetmek için bir fırsat olduğunu anlamıştır. İnsan, yalnız kaldığında olayları daha geniş bir perspektiften görebilir. Allah'ın evrende kurduğu düzeni, başına gelen zorlukların ardındaki hikmeti ve dualarının kabul edilme zamanını yalnızlık anlarında idrak edebilir. Kur'an-ı Kerim'de Allah şöyle buyurur: "Olur ki bir şey sizin için hayırlı iken siz onu sevmezsiniz. Olur ki bir şey sizin için kötü iken siz onu seversiniz. Allah bilir, siz bilmezsiniz." Bu ayet, yalnızlık anlarında insanın ilahi hikmeti daha iyi anlaması ve olayların ardındaki gerçekleri fark etmesi için bir rehberdir. İnsan, yalnız kaldığında hayatındaki olayların Allah'ın planı dahilinde olduğunu idrak eder ve buna güvenmeyi öğrenir. Yalnızlık, insanın Allah'ın hikmetlerini daha derinden kavramasına ve ona tam anlamıyla teslim olmasına olanak tanır. Bu süreçte kişi, olayların görünen yüzünden çok, ardındaki ilahi rahmeti ve öğretileri anlamaya başlar. Allah, yalnızlık anlarında kullarını eğitir ve onların imanını derinleştirir. Bu dönemler, insanın hem ruhsal hem de zihinsel olgunluğa ulaşmasını sağlayan ilahi hikmetle dolu anlardır.
altı. Niyetlerinizi saflaştırma hikmeti. Allah, sevdiği kullarını yalnızlıkla sınayarak niyetlerini saflaştırmalarını sağlar. İnsan, kalabalıkların içinde ve insanların etkisi altında yaptığı işlerde niyetlerini sorgulamakta zorlanabilir. Bazen bir işi Allah rızası için yaptığını düşünürken, aslında bu eylemin içinde insanların övgüsünü kazanma arzusu bulunabilir. Ancak yalnızlık, insanı bu etkilerden uzaklaştırır ve amellerini yalnızca Allah için yapıp yapmadığını sorgulamasına olanak tanır. Yalnızlık, insanın içsel bir muhasebe yapması ve ibadetlerini, dualarını ve tüm eylemlerini Allah'ın rızasını kazanma amacına yönlendirmesi için önemli bir fırsattır. İnsan, yalnız kaldığında çevresindeki insanların olmadığı bir ortamda, eğer kimse beni görmüyorsa ibadetlerime aynı bağlılıkla devam eder miyim diye kendine sorar. Bu tür sorular, kişinin niyetlerini saflaştırmasına ve riyadan uzaklaşmasına yardımcı olur. Hazreti Ömer, halifeliği döneminde yaptığı işler ve aldığı kararlar konusunda son derece hassas davranmış, her zaman niyetlerini sorgulamıştır. Adaletle hükmederken yaptığı her işin Allah rızasına uygun olup olmadığını gözden geçirmiştir. Gece vakitlerinde tek başına Medine sokaklarında dolaşıp halkının durumunu kontrol etmesi, onun sadece Allah rızasını gözeten bir lider olduğunu göstermiştir. Bir gece evinde ailesine şöyle demiştir: Eğer Allah'a hesap vereceğim, o günden korkmasaydım, bu yükün altına girmezdim. Bu söz, Hazreti Ömer'in yalnız kaldığında bile Allah'ın huzurunda olduğu bilinciyle hareket ettiğini ve her eylemini bu farkındalıkla yaptığını gösterir. Onun bu tavrı, niyetlerin saflığını korumanın ve sadece Allah rızasını gözetmenin ne kadar önemli olduğunu anlamamızı sağlar. Yalnızlık, insanı riya, gösteriş ve başkalarının övgüsünü kazanma arzusundan uzaklaştırır. İnsan, yalnız kaldığında amellerinin gerçek niyetini daha net bir şekilde görür ve sadece Allah'ın rızasını kazanmak için çaba göstermeye başlar. Kur'an-ı Kerim'de bu durum şöyle ifade edilir. De ki, ameller yalnızca Allah içindir. Biz sadece O'na ibadet ederiz. Bu ayet, yalnızlık dönemlerinin insanın niyetlerini saflaştırması ve amellerinin yalnızca Allah için yapılması gerektiğini anlaması için bir rehberdir. İnsan yalnız kaldığında yaptığı her şeyin sadece Allah tarafından bilindiğini fark eder ve bu farkındalık niyetlerini Allah'a daha da yaklaştırır. Yalnızlık, insanın nefsini terbiye etmesine ve niyetlerini Allah rızasına göre şekillendirmesine olanak tanır. Bu süreçte insan kendisini gösterişten ve dünya meşgalesinden arındırır.
Allah, yalnızlık anlarında kullarına kendisiyle samimi bir bağ kurma ve amellerini yalnızca onun için yapma fırsatı verir. Bu dönem, kişinin kalbini ve niyetlerini saflaştırdığı, Allah'a olan bağlılığını güçlendirdiği özel bir zaman dilimidir. yedi. Sizi eşsiz görevinize hazırlama hikmeti. Allah, sevdiği kullarını yalnızlıkla terbiye ederek onları hayatta üstlenecekleri eşsiz görevler için hazırlar. Her insan Allah'ın takdir ettiği özel bir amaç için yaratılmıştır. Ancak bu amaca ulaşmak için bazen yalnızlık, zorluk ve içsel bir hazırlık süreci gerekir. Allah kulunu yalnız bırakıyor gibi göründüğünde aslında onu güçlendirmekte, sabrını artırmakta ve daha büyük bir göreve hazırlamaktadır. Yalnızlık, insanın manevi anlamda derinleşmesine, sabrını geliştirmesine ve daha kararlı bir birey haline gelmesine olanak tanır. Kişi bu süreçte nefsini arındırır, Allah'a olan bağlılığını güçlendirir ve karakterini olgunlaştırır. Allah bu hazırlık döneminde kulunu şekillendirir, olgunlaştırır ve onu daha üstün bir amaca yöneltir. Bu bir terk edilmişlik değil, ilahi bir planın parçasıdır. Hazreti Ömer bin Hattab, İslam öncesi dönemde güçlü ve sert bir liderdi. Ancak İslam'ı kabul ettikten sonra bu özelliklerini Allah yolunda kullanarak adaletli, sabırlı ve hikmetli bir lider haline geldi. Halifeliği döneminde aldığı ağır sorumluluklar onun karakterini ve imanını derinleştirdi. Halifelik görevinde halkın adaletle yönetilmesi ve İslam'ın daha geniş coğrafyalara yayılması için yalnız kararlar almak zorunda kalmıştır. Onun şu sözleri yalnızlık anlarında yaptığı iç muhasebenin ve Allah'a olan bağlılığının bir ifadesidir. Eğer bir gün nefsime uyar ve halkın adaletini gözetmeyi ihmal edersem Allah beni hesaba çeker. Hazreti Ömer'in bu düşüncesi yalnızlığın ve iç muhasebenin bir liderin karakterini nasıl şekillendirdiğini ve onu Allah'ın büyük görevlerine nasıl hazırladığını göstermektedir. Allah sevdiği kullarını yalnızlıkla sınayarak onları eşsiz görevlerine hazırlamaktadır. Kişi bu süreçte zorluklarla karşılaşır, ancak bu zorluklar onu daha güçlü bir birey haline getirir. Allah yalnızlık anlarında kulunu hem ruhen hem de zihnen olgunlaştırır ve onu hayatındaki daha büyük bir amaca yöneltir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur: Biz sizi biraz korku, biraz açlık, biraz da mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmekle sınarız. Sabredenleri müjdele. Bu ayet zorlukların ve yalnızlık anlarının aslında insanın Allah'ın kendisi için hazırladığı daha büyük bir göreve hazırlanma süreci olduğunu hatırlatır. Bu süreçte insan Allah'a olan güvenini artırır, kendisini geliştirir ve eşsiz bir hikmetle şekillenir. Yalnızlık, Allah'ın sevdiği kullarını daha büyük amaçlara hazırladığı ilahi bir terbiye yöntemidir.
Kardeşlerim, Allah'ın sevdiği kullarını yalnızlıkla sınaması, onları büyük bir hikmete hazırlamak ve içlerindeki potansiyeli ortaya çıkarmak için bir fırsattır. Bu süreç bir terk ediliş değil, Allah'ın sizi daha büyük amaçlara hazırladığı bir rahmettir. Hazreti İdris'in aleyhisselam hayatı bu gerçeğin en güzel örneklerinden biridir. Hazreti İdris aleyhisselam, yalnızlığı seven, tefekkür ve ibadetle meşgul olan bir peygamberdi. Kendisine verilen ilim ve hikmetle toplumuna doğru yolu göstermiş ve adaletle hareket etmiştir. Onun yalnızlıkla geçen zamanları hem Allah'a olan bağlılığını artırmış hem de onu güçlü ve sabırlı bir lider haline getirmiştir. Allah, Kur'an-ı Kerim'de Hazreti İdris'i şöyle övmektedir. Kitapta İdris'i de an. Şüphesiz o çok doğru bir kimseydi, bir peygamberdi. Biz onu yüce bir mekana yükselttik. Bu ayetler, yalnızlıkta geçirilen zamanların aslında bir arınma, güçlenme ve Allah'a yaklaşma süreci olduğunu gösterir. Hazreti İdris gibi bizler de yalnızlık dönemlerimizi bir fırsat olarak görmeli ve Allah'a yönelmeliyiz.